Be.
Merhaba arkadaşlar, For Games hoş geldiniz. Ben Mervan ve bugün yanımda Ayraç kanalından Uğurcan var.
Seni döverim.
<laughs>
Seni döverim.
Diamond alamadım la.
Taş kılıç.
Dal.
Ölüyorum. Neyse ben şu dağa gideceğim. Gel.
Ne daha ya?
Götüne giren dağa gel. Kasıyor.
Şerefsiz.
Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Hala shift'e basıyor.
Hayır. Aa, ne vuruyorsun lan?
Önüme geçtin. Lan adamlar tepeye çıkmış bile ya.
K- kardeş gel benim dediğim yere gidelim. Adam arkanda, adam arkanda, dal dal dal.
Kim vuruyor lan?
Lan dalsana.
Kaçıyor bunlar lan. Iron Set'i kovalayacağım. Iron Set benimdir.
Niye?
İşte.
Neredesiniz?
O şeyler vardı ya.
Aa, görüyorum ama tepenizdeyim yani. Bak, uzak uzaktayım.
Aldım.
Kılıcı var mı?
Al. Bakayım. Dur.
Silah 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 silah.
Sesleri kıstım. Yok.
Adam geldi, adam geldi.
Onu ben de fark ettim. Ama geç oldu. Aa! Ölüyorum.
Ölme!
Vur şuna. Vur şuna.
Ne var? Arkamızda da adam var. Kaç kaç. Allah senin belanı verecek. Ah ölüyorum.
Lan iki oyalasan yemek yiyeceğim ya.
Lan nasıl oyalayayım la? Oyala diyor. Silahım yok, bir şeyim yok. O Aa! Yok.
Skin'i kullansaydın.
<laughs> Ya oğlum bir kere de benim dediğim yere gidelim lan. Hep ölüyoruz. Sen oynamayı bilmiyorsun.
Ne? O yüzden Iron Set Diamond Sword oldum iki dakikada az önce.
Diamond Sword ha, Diamond.
Burada değil lan öküz. Bir öncekinde.
Ya az önceki baldı ya.
Ne?
Noob'lar gelmiş, şansına bırak ya.
Aa, kapatma oğlum videoyu, sen ne konuşuyorsun ki?
Ben onu kapatmadım hala. Ama kesin öleceğim.
Kapat sikerim. Kapat sikerim.
Kesin öleceğim bak. Aa adam.
Bayrağımını sikeyim. <laughs> Kapat oğlum.
Sana ne?
Kapat.
Belki kazanacağım.
Hiçbir şey yok, adamın kazandı. Ah, şimdi göreceğiz kim kazanıyor.
Ana. Ne elinle vuruyorsun? Ne elinle vuruyorsun? Gel. Nerede?
Kapat karın amını sikeyim.
Al. He, okum, e, okum var, yayın var.
<laughs> Karın amını sikeyim. Kapat kapat. Botlar yakıştı, yakıyor.
<laughs> Ya.
<laughs> Botlara bak.
<laughs> Hiç yoktan iyidir.
Şu camın oradaki chest'e gitsene.
Gideceğim. Şurada da chest var.
Adam! Kaçma!
Onun botları büyütmüşler la. Galiba kırk beş numara falan mı?
Taş kılıç.
Geldi arkanda.
Ben de yedim.
Oğlum kapat, ben up çekiyorum ya. Zaten kasıyordu, <laughs> iyi oldu.
<laughs> Oğlum oynuyorum ben ya.
Garayın amına koyayım garayın.
Sen botsun bot. Oynamayı öğren.
Hmm.
<laughs> Aa, şşt, bugün şey yapalım.
Ha?
Ee, cluster chunk yapalım bugün.
Hmm, kim yapacağım?
Herkes evde oğlum bugün. Şimdi yapacağım diyor ya.
Oğlum gene mi sikeceğiz ya sizi?
Oğlum yok, ben o zaman oyunun ne, ne demek olduğunu bilmiyordum. O, olayı bilmiyordum. Onlar konuşuyorlardı, ben görüyordum.
Ben de bilmiyorum.
<laughs> Oğlum ben videoyu izleyememiştim zaman olmadığı için.
Neden?
Direkt oyuna aldılar beni. Al, al, al sana zırh, altı elmam ve iron'ım da var.
Ama ne siktik sizi. Allah ben tren raylarına parkur yapıyorum. <laughs> Orada yandan yana zıplıyorum.
on ta-, on tane de okum varmış.
Ha! Çarp. Oğlum şeye gitsene lan, camın oradaki chest'e.
Hangi cam lan?
Trenin sonundaki.
Ya bırak.
Mal oradan diamond çıkartıyordum ben hep.
Dur oğlum, ben bildiğim yerleri alacağım ilk. Bir tane daha taş kılıç.
Oğlum kapat karıyın amını koruma. Ha çık.
Ya bir sus ya. Adama bak, sen oynuyorsun oynuyorsun. Biz oynayınca
Ya kapat kapat karıyın amına koyayım.
<laughs>
Kapat. Sıkıl.
İnsan ol insan. Aa, canım gitti, zıplayamadım.
Ha. Parkur kazması. Parkur öküzü.
Canım gitmeseydi orada yapardım her şeyi.
Hı hı.
Bir tane daha iron yok mu benim? İki iron lazım bana. Kim adam öldürüp duruyor lan? Iron! Iron'ı sword'um. La korusana beni.
Geldi adam geldi.
Yok kimse.
Kapıyı niye kapattın? Çıkamayacağım şimdi içeriden.
Ya sen al al al.
<laughs> Çıkmıyorum ki.
Pislik.
Aç lan şunu, çıkacağım.
Abi dayaklık adamsın ya.
<laughs> Karın amına koyayım, trenden geliyor adam.
Burada işim bitti oğlum zaten.
Şu karısı sanki sikti gidiyor tövbe.
<laughs> Keşke seni ben öldüreydim. O kadar o kadar puan boşa gitti.
Sikerdim.
Oğlum en azından en azından yabancıya gitmez.
Arkadaşlar benden, benden kaç puan?
Ne?
yüz on dört gitmiş.
Ayı ya. En azından yabancıya gitmezdi. Biz öyle düşünüyoruz hep.
Ben bir kere ne oldu biliyor musun?
Ha.
Anıl'la oynuyoruz H G, tamam mı?
Ha.
Videodayız. <clears throat> Tabii sonra video iptal oldu. Öldük, sildik videoyu. Anıl, Anıl'la bir tane adam da aldı, tamam mı? İkimiz birden kovalamaya başladık. Adamın canı bayağı gitti. Ben bir vurdum düştü. Sence kaç puan geldi?
Kaç?
altı yüz kırk altı.
Çüş. Ne yapıyorsun oğlum?
Düşün. Oğlum osuracağım, mikrofonu götürüyorum ya çıkmıyor.
<laughs> Azıcık insan ol lan.
<laughs> İnsanlık dersi veriliyor mu?
Vereyim mi?
Nasıl versem merak ettim. Bir tanesi ortada Iron Set sırf. Ve Diamond Sword herhalde.
Kılıcı ne? Harbi mi? Gideyim de alayım mı?
Evet, Diamond Sword.
Gideyim de alayım mı?
Dal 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 dal. İki kişi bir blok girecek bak şimdi, o Diamond Sword Iron Sword. İkisi de Iron Set.
Takımlar mı?
Yok düşman.
Neredeler?
Ortada. Dağın yanında.
Kapışıyorlar mı? Kapışıyorlar mı?
Şu anda değil. Taş sword gösteriyor. Arkadan dalarsan alırsın belki.
Neredeler oğlum? Hala göremiyorum.
Evin orada, evin. O dağın dibinde ev vardı ya, orada.
Gördüm.
Arkandan adam geliyor.
Yemin et. Ah!
Geldi.
Ah siktir. Keşke çakmam olsaydı. Ah bana gelmiyor, tamam.
Abi git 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 git.
Gidiyorum.
Adam öldürmüş öbürünü.
Gördüm.
Bak yerde abi, yerdeki itemleri al. Dal şuna, dal şuna, dal. Oğlum gitsene. Yaraydın şimdi. Ah, kaktüse oturdun helal.
Siktir siktir siktir.
Kaktüse oturdun helal. Kaktüs.
Ananı.
Öbürü geliyor. Öbürüne gidiyor. Sana geliyor.
Ya bir siktir git. Iıı! Ananı.
Öbürü gel Öbürü geliyor. Buna doğru. Nereye gitti lan?
Yemek yemem lazım.
Tamam durdu. Ye lan ye, yemeğini ye.
Ah dalıyor.
Git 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 git. Abi git, yakınlarına dur.
Dur şimdi. Dur şimdi şimdi değil, bekle.
Yakınlarına durmaya çalış ama. Mal ok sıkma.
Öl tamam bırak bırak öldürsün.
Abi git. Ölünce direkt dal. Tam öldürünce direkt dal. Bekle bekle bekle, dal. Dalma dalma. Dur dalma. Kaç. Ya Diamond'a Diamond'a dal. Diamond'a dal. Alabilirsin belki.
Diğeri gelecek şimdi değil mi?
Yok gelmiyor da. Ben bakıyorum ona.
Aa altı yema yedi, bırak ya.
Bırak. Geliyor öbürü de geri gidiyor.
Hay anasını, bir dalamadım. Gelme lan.
Hadi la bin yüz olacağız var ya, yirmi kişi daha gelsin, yirmi bir kişi bin yüz olacağız. Kaç oldunuz siz?
Bakmadım hiç. Bu sabah sabahtan beri hiç girmiyorum lan kanala.
Vallahi ben her gün bakıyorum.
Adam nerede lan?
Nereye gittiler buradan? Bakayım. Trene doğru gidiyorlar herhalde. Galiba.
Bakayım.
Galiba ne bu oğlum?
Dur. Bulurum şimdi.
Bana bana kafalık lazım. Kafalığım yok.
Bir tanesi ortaya geliyor. Şey, tren rayındalar. Tren rayındalar.
Kapış kapışıyorlar mı?
Kovalıyorlar. Suya girdiler. Aha. Git git git. Ortanın şeyinde. Kasaba var ya hani.
Aha.
Tünel.
Hı hı.
Onun oradaki suyun oradalar.
Gidiyorum.
Bir tane ortaya adam geliyordu herhalde az önce de, dikkat et.
Kim öldü?
Öldürdü.
Nerede nerede? Canaz mı? Nerede? Aa.
Suda suda. Suda gördüm. Ok sıkma. Neyse.
Okum bitti. <laughs>
Bir tane miydi?
Evet.
Abi su- suyun altında itemları duruyor. Bence gir al. Alabilirsin. Suya gir suya.
Kırılsana lan.
Shift'e bas, shift'e shift'e.
Nerede?
Arkanda, arkanda.
Hani? Oh, Toğa neredeymiş?
Ben bakıyorum, ok sıkıyor.
Ah.
Ben bakıyorum anası. Dur, önüne geçiyorum. Vurdu beni, vurdu.
Oğlum orada Iron Sword vardı. Iron Sword işime yaramaz. Bot la bu. <laughs> Harbi bot lan bu. Ben bunu alırım belki.
Lol sana diyor, lol diye.
S- sensin lan lol.
on saniye deathmatch sıçtım.
Tamam.
Chestplate falan aldım. Alsaydım daha.
Chestplate yok ki.
Iron chestplate vardı orada.
Yok yok.
Var.
Oo, hadi bakalım.
Direkt kaç, direkt kaç. Uzaklaş.
Dur şu ortadakini alacağım. Ya bir git ya.
Kaç abi, kaç kaç. Dur, uzakta dur, uzakta dur. Geliyor, sana geliyor. Bırak kapısınlar. Dal şimdi, gir gir gir, yavaştan gir, yavaştan gir. Geldi.
Anan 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 anan.
Kaç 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 kaç.
Kaç kez vurdu? Adam buna kaç kez vurdu?
Bilmiyorum ki. Vurdu bayağı herhalde. Alırsın lan noob, ma şey la bu. Botla bu. Noob noob. Alırsın.
Ananı ananı. Ah, aldı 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 aldı. Aa, aldım lan. Abi.
Noob.
<laughs> Harbi noob lan. İki vuruşta öldü. Huh, kazandım. E, bak iyi ki de kapatmamışım videoyu. <laughs> E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bugün Ayra, iRech kanalından Uğur'la <laughs>
Oğlum sikerim ama ya. on beş girdim ben.
e, Ayra, iRech kanalından Uğur'la e, Hunger Games oynadık.
on beşteyim.
Girdim. E, bizi izlediğiniz için teşekkürler.
on beş.
Ben de siz like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.